Arkadaşlar içeride sizi bekliyorlar. Organizasyon bitmek üzere.
Ne kadar çabuk kalabalığa karışır ve ekibe dahil olursanız o kadar iyi.
Yıldırım'a dikkat edin.
Merak etmeyin başkanım.
Bana selam mı söyledi Halit?
Seni Ankara'da bizzat karşılayacakmış. Onu söyle.
Bosna'dan bizimkileri getirmek için gerekli ayarlamaları yaptınız mı?
Uçak havalanmak üzere başkanım.
Özel bir şirkete ait bir uçak, iki personeli var.
Havalimanına vardıklarında beni bilgilendirin.
Emredersiniz başkanım.
Emredersiniz.
Adamımız havalimanına giriş yaptı mı?
Hayır, henüz pasaport kontrolde öyle bir kayıt yok.
Umarım bizimkilerden önce gitmez.
Yani gitse bile onun işi çok. Havalimanında bir refakatçiye emanet edilmesi falan derken yani bayağı uzun olur pasaport kontrole gidişi.
Umarım senin dediğin gibi olur ama sen yine de ara ara kontrol et.
Tabii. Merak etme, bir yandan havalimanının kameralarına bağlanmaya çalışıyorum. Bir yandan da gözüm pasaport kontrolde. De bir şey soracağım, çok affedersin. Niye iki işi de aynı anda ben yapıyorum? Yani son derece iyi kurgulanmış bir güvenlik duvarını aşarken bir yandan da pasaport kontrolünde niye isimleri tek başıma kontrol ediyorum? En azından birini sen mi yapsan acaba Uzay?
Sinirli misin bugün?
Evet, hayır. Hayır, sadece yorgunum, yoruldum ve bana böyle sürekli talimatlar yağdırmandan bıktım.
Peki. Pasaport işi bende. Sen kameralara bağlan.
Bak yine aynısını yapıyorsun Uzay.
Ne yapıyorum Gürcan? Anlamıyorum, ne yap? Bak çok önemli bir işin ortasında şimdi bir ego çatışmasına mı gireceğiz?
Ego falan... Tamam abi, sen kendi işine bak, ben de kendi işime bakayım, tamam mı? Herkes işini yapsın. Herkes işine. Hadi.
Şekerini kontrol ettir.
Derhal emredersiniz başkanım. Hemen. Ama önce şu vazifelerimi bir halledeyim, ondan sonra şekerime baktırayım. Olur mu?
Olur.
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 Oldu.
Ajmo Bosno, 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 ajmo Hercegovino. Ajmo Bosno, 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 ajmo Hercegovino. Nikad sama nisi ti, uvijek s tobom tu smo mi, tvoje kćeri i sinovi. Trening se isplatio. Hvala im što su nas učinili ponosnim. Bravo, Bosno, Bosno.
Yeni çıkıyor olmalılar.
Organizasyon bitmiş. Bu otobüs.
Emin misin?
Evet hadi.
Haydi haydi haydi. Nereye gittiklerini bulmamız lazım.
Bu herife de hiç yakışmadı. Ne eşofman ne bayrak.
Uzun kalmayacak zaten.
Neden?
Anlarsın.
Zaten daha fazla kirletmemende fayda var. Havalimanına geldik.
Anlaşıldı.
Son aşamaya geçiyoruz.
İkinci aşama için hedef giriş yaptı mı?
Henüz değil. Giriş yapınca sizi bilgilendireceğiz. Siz de içeriye girince bizi bilgilendirin.
Anlaşıldı.
Attention s'il vous plaît, ne laissez jamais vos bagages sans surveillance. Attention please, keep your luggages with you at all time.
Uzay. Uzay Yıldırım'ın bilgisini paylaşmışlar.
Yıldırım'ın fotoğrafı pasaport kontrole düştü. Çok dikkatli olun.
Anlaşıldı. Hareket için sizden haber bekliyoruz. Gözün aydın. Fotoğrafın her yere düşmüş.
O zaman planınız ne? Benim pasaport kontrolünden geçmem pek mümkün görünmüyor.
Sen merak etme. Var bir planımız.
Planınız umarım şu çantayla ilgili değildir.
Biz nasıl bir uçuş mu planlıyordun?
Bagajda mı uçacağım?
Biz nerede uçmanı istersek orada uçacaksın. Aslında şu ana kadar çoktan havaya uçman gerekiyordu ama...
Hedef giriş yaptı. Pınar Sermet. Tekrar ediyorum. Hedef giriş yaptı.
Hangi bölgede?
Girişte. C kapısı girişinde. Refakatçi bekliyorlar. Evrakları yanınıza almayı unutmayın.
Yanımda, merak etme.